Din ve Hayat programından herkese selamlar. Cemaatle namazdan bahsediyorduk. İki programdır. Bu üçüncü program olacak. Cemaatle namazın tarifini yaptık. Öneminden bahsettik. Bugün saf düzeninden bahsedeceğiz. Cemaatte saf düzeni nasıl olacak? Sevgili izleyiciler, her şeyin bir düzeni olduğu gibi namaz kılmanda cemaatin safında bir düzeni vardır. Bir şekli vardır, bir formatı vardır. Bu tabii çok katı bir format değildir. Böyle insanı dar edici, sıkıştırıcı bir şey değildir ama kendine ait bir tertibi, bir estetiği vardır tabiri caizse, bir güzelliği vardır dolayısıyla. Evet, saf düzeni dediğimizde imam önde durur. Eğer imamla beraber bir kişi varsa o kişi imamın sağ tarafında ve sağ tarafında çok yakın durur. Yani imamın ayaklarına çok yakın bir yerde durur. Hatta derler ki e, cemaatin topuğu imamın topuğundan biraz geride durur. Neredeyse ayakları aynı hizadadır yani. O kadar yakın. Bu da neden? Çünkü iki insan var, başka kimse yok. Biri imam, biri cemaat olacak. E, bu kadar iki insan bu kadar birbirine yakın olmalı ki bir cemaat atmosferi oluşsun orada. E, birbirinden uzak durmasınlar gibi bir hikmet düşünülebilir yani. Niye bu kadar yakın oluyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasından kaynaklanıyor tabii ki bu e, şekiller. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına namaz kılmıyor. E, camide namaz kılıyor tabii ki. Namaz kıldırıyor. İnsanlar da onun arkasında namaz kılıyorlar. Ama bazen Peygamber Efendimiz nafile namaz kılarken de yanında birileri ona tabi olmuş. Mesela İbn Abbas Hazretleri daha küçük yaşta bir çocuk. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına da rahat girip çıkan bir sahabi, amcaoğlu aynı zamanda Efendimizin. Peygamber Efendimizin arkasında namaz kılarken, nafile namaz kılarken o da duruyor hemen arkasında fakat sol tarafına duruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın içindeyken onu sol eliyle arkasına alıyor, sağ eliyle çekiyor, yan tarafına getiriyor. Hemen yanı başında dikiyor onu. Buradan anlıyoruz ki iki kişi namaz kılacağı zaman imamla o ikinci kişi böyle neredeyse aynı hizadaymış gibi ama imam ve cemaat olmanın esprisinden dolayı, imam ve cemaat olmanın şartından dolayı, yani birisi biraz önde olması lazım tabii ki, biraz arkada olacak cemaat ama çok yakın olacak. Evet, bir kişi olursa böyle sağ tarafta ve hemen yanı başında.
İki kişi olursa arkaya geçecekler bu iki kişi ve iki kişi yan yana duracak. İmam önde, iki kişi arkada olacak. Tabii ki birbirlerine yakın olacaklar. Arada boşluk olmayacak. Ayakları aynı hizada olacak. Böyle biraz anlatırken askeri nizam gibi anlıyoruz. Ee, öyle de anlaşılabilir. E, çünkü Peygamber Efendimiz buna önem vermiş. Yani elinde bir e, işaret için bir şey bulunduruyor Efendimiz. Böyle bir değnek gibi bir şey belki. E, işaret ediyor Efendimiz. Şöyle durun diyor, şöyle durun diyor. Ayak hizalarını kontrol ediyor. Omuz hizalarını kontrol ediyor. Birbirinizin aynı hizasında, aynı hizada olun hepiniz diyor. Öne çıkmayın, geriye gitmeyin diyor. Böyle bir askeri nizam gibi yani. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın huzurundayız. Ee, bir şekli güzellikte illaki gerekiyor. Bir estetik illaki gerekiyor. Adeta böyle Cenab-ı Hakk'ın huzurunda meleklerin saf tutması gibi yani. Melekleri görmedik, bilmiyoruz. Nasıl saf tuttuklarını da bilmiyoruz ama e, öyle anlıyoruz ki meleklerin itaat anlayışından öyle anlıyoruz ki Allah'ın huzurunda böyle saf saf, nizami bir şekilde edeplice, usulünce duruyorlar. İşte insanlar namazda saf tutarlarken ve saflara bu şekilde dikkat ederlerken ayaklarına, omuzlarına adeta melekleşiyorlar. Meleklere benzemeye çalışıyorlar. Onların itaati gibi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda itaatlerini göstermek istiyorlar. Bundan dolayı biraz hassas duruyoruz meselenin üzerinde. İmamlarımız namaza durmadan önce ikaz ederler. Sevvu sufufekum derler. İ'tedilu derler. Saflarınızı düzeltin, mutedil durun, dağınık durmayın, nizami durun şeklinde ikazlarda bulunurlar. İki kişi olursa böyle. Üç kişi olursa tabii ki sağlı sollu duracak. İmamı tam ortaya alacak şekilde arkayı cemaat ayarlayacak. Buna çok belki önemli değil ama yine de işte bahsettiğimiz o nizami duruş hassasiyetinden dolayı dikkat etmek gerekiyor. Gelen cemaat hep bir tarafa gitmemesi gerekiyor. Sadece sağ tarafa durup e, imam bir yerde, cemaat tamamen sağ tarafta. Böyle bir şeyin de olmaması lazım. Sol tarafta gözetmek gerekiyor. Daha doğrusu sağlı sollu gitmek gerekiyor. Cemaate sonradan yetişen bir insan imamın arkasında mesela beş kişi varsa ortalama olarak bakacak. Hangi tarafa geçmesi gerektiğini kendisi ayarlayacak. İmamı tam ortalayacak şekilde. Gelenler bu şekilde sağlı sollu sağlı sollu geçerek caminin büyüklüğüne göre cemaatin ilk safını tamamlayacaklar. İlk saf bu şekilde tamamlandıktan sonra Arkada ikinci saf başlayacak. Nereden başlayacak? Tam imamın arkasından başlayacak. İmamın tam arkasına duracak gelen olan, gelecek olan cemaat ikinci safta. Daha sonra ona yetişenler de e, sağlı sollu yine genişletmeye devam edecekler. Bu şekilde saflar cemaatin e, en arkasına kadar devam edecek. Caminin en arka duvarına kadar devam edecek. Ve böylece nizami bir saf e, cemaat teşkil edilmiş olacak. Evet, saf düzeni erkekler arasında böyle. Yani söz konusu namaza katılan insanlar tamamen erkek olduklarında bu böyle. Çocuklar olduğunda, kadınlar olduğunda ona göre bir saf düzeni teşkil edilmiş Peygamber Efendimiz tarafından. Efendimiz buyuruyor ki erkekler öne çıksın. Mükellef erkekler önde namaz kılıyorlar. Çocuklar onların arkasında. İster baliğ olsun, bu çocuklar buluğa ermiş olsun, ergen olsunlar. İsterse ergen olmasınlar, daha çocuk tıfıl yaşta olsunlar. Ee, erkeklerin, büyük erkeklerin arkasında saf tutuyorlar. Tabii bu bazen kargaşaya sebebiyet verebilir bugünkü camilerimizde. Çocuklar tek başlarına kaldıklarında gürültü yapabilirler, oyuna çevirebilirler, meseleyi suistimal edebilirler, çocukça davranabilirler. O yüzden bazen çocukları büyükler yanlarına almaları gerekebilir. Bu da ayrı bir hassasiyet. O zaman yanlarına alırlar. Ama çocuklar şöyle böyle nizami duruşa, duruş anlayışına sahiplerse, bunu yapabileceklerse büyük erkeklerin arkasında çocuklar saf tutarlar. En arkada da kadınlar yer alır. Kadınlar en arkada saf tutarlar. Onlar da bu şekilde namazlarını eda ederler. Erkekler de aralarına biraz mesafe koyarlar tabii ki. Çok yakın olmamaya dikkat ederler. Bu saf düzenini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uygulamış kendi zamanında. Daha sonra da bir e, uygulama olarak günümüze kadar gelmiş, kitaplarımızda da, fıkıh kitaplarımızda bu şekilde yer alır. Neden bir, neden böyle bir saf düzeni erkeklerle, çocuklarla, kadınlar arasında neden böyle bir saf düzeni tutulmuş? Bir defa bu konuda Efendimizin uygulaması bizim için örnektir. O yaptığı için biz yapıyoruz. Hikmetlerine gelince tabii ki, tabii ki kadınlarla erkekler arasında fıtri, tabii olarak bir etkilenme, etkileşme var. Herkesin bilebileceği makul bir etkileşme var. Bundan dolayı kadınlar önde durmuyor. Erkekler önde, kadınlar arkada duruyor. Tersi olsaydı o zaman o tabii etkileşme, etkilenme söz konusu olacaktı. Namazın belki huzuru kaçacaktı, konsantrasyon kaçacaktı. İnsan namazda farklı duygulara girecekti. Allah'ın huzurunda olduğunu unutacaktı. İşte böyle bir konsantrasyon sebebiyle, hikmetiyle erkekler en önde durur. Onun arkasında çocuklar durur. Onların arkasında da kadınlar durur. Bugüne kadar böyle uygulanmış ve bundan sonra da böyle olacaktır. Herhangi bir değişme söz konusu değildir. Ama bazen olur ki camilerde Erkekler ortada oluyor. Kadınlar yan tarafta kendilerine ait bölümlerde saf tutuyorlar. Bunda da bir mahsur var mı? Yok. Erkeklerle birebir değecek şekilde, birbirlerine değecek şekilde yan yana olmadıktan sonra kadınların sağda ya da solda ayrı bir bölümde saf tutmalarında da bir mahsur yok. Nitekim teravih namazlarında biz bunu uyguluyoruz. Camiler çok dolduğundan dolayı bilhassa ilk günlerde erkekler normal cami mekanında ilk katta kılarlar. Kadınlar da ikinci ya da üçüncü katlarda yine erkeklerin hizasına denk gelecek şekilde yukarılarda kılarlar. Ama bir temas söz konusu olmadığından dolayı herhangi bir mahsur yoktur. Bir de imamın önüne geçmedikten sonra yukarılardan imamın önüne geçecek şekilde durmadıktan sonra herhangi bir problem söz konusu değil. Evet, kadınlar, erkekler, çocuklar bu şekilde camide saf tutarlar ve huzur içerisinde, konsantrasyon içerisinde Allah'ın huzurunda ibadetlerini eda ederler. Cemaat düzeninden ve saf düzeninden bahsediyoruz. Bugün en çok görülen aksamalardan, cemaatteki problemlerden bir tanesi insanlar arasındaki boşluklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da çok dikkat etmiş. Aranızda boşluk bırakmayın demiş cemaatte saf tutarken. Ama çok enteresandır, çok gariptir. Günümüzün bazı insanların belki konuyu bilmemesinden kaynaklanıyor. İnsanlar birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Namazda cemaat halindeyken, saf halindeyken insanlar birbirlerinden uzaklaşarak namaz kılmaya çalışıyorlar. Halbuki e, öyle olduğu takdirde saf tutmanın bir esprisi kalmıyor. Belki yine sevabını kazanır, eksik de olsa sevabını kazanır ama e, yan yana olmanın esprisi bu değil. Yan yana olmak, omuz omuza olmak, diz dize olmak, birbirine temas etmek, dokunmak. Hatta sahabe efendilerimizle alakalı söylenen bir şeydir. E, elbiseleri yıpranıyordu, eskiyordu. Birbirlerine çok sürtünmeden dolayı, namazlarda sürtünmeden dolayı derler. Bunda belki biraz mübalağa da olabilir, bilemiyorum ama zaten o gün giyilen şeylerin de hafifliğini düşündüğümüzde yani bir kat elbise, belki bir tane gömlek giyiyorlardı, gidiyorlardı. Onun öyle e, temas halinde dağılması, e, belki biraz birbirinden ayrılması, liflerin birbirinden ayrılması falan söz konusu olabilir. Ama teferruatına gerek yok meselenin, çok mübalağaya da gerek yok. Ee, önemli olan namazda, saflarda insanların birbirine temas etmesi, omuzlar, dizler mümkünse birbirine temas etmesi, ayrılmaması. Bu şekilde sıkı tutulursa E, esas cemaat esprisi ortaya konmuş oluyor. İşte o cemaatten beklenen fazilet de o zaman hasıl oluyor belki. Yine cemaatten beklenen toplumsal fayda da o zaman hasıl oluyor. Yani insanlar saf düzeninde bir araya geldiklerinde, sıkı sıkı cema- saf yaptıklarında, gerçek bir cemaat olduklarında bu temasın mutlaka insanlar arasındaki ilişkiye yansıyan yönleri olacaktır. Topluma yansıyan yönleri olacaktır. Sıkı bir cemaat olan, camide sıkı bir cemaat oluşturan insanlar toplumda da inşallah sıkı bir birlik, beraberlik oluşturacaklardır. Birbirlerine suizan kolay kolay etmeyeceklerdir. Birbirlerinin gıybetini e, yapmayacaklardır kolay kolay. Eğer bu işin farkına varırlarsa. Evet, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikaz ediyor insanları. Buyuruyor ki aranızda boşluk bırakmayın. Az da olsa boşluk bırakmayın, kapatın. Zira siz boşluk bırakırsanız araya şeytan girer diyor Efendimiz. Efendimizin bu beyanından hareketle şunu düşünebiliriz. Namazda bile iki insanın, cemaat halindeki iki insanın arasındaki boşluğa şeytan giriyorsa toplumda, komşular arasında, akrabalar arasında, dostlar arasında şeytan hayli hayli girecek yer bulur. Demek ki namazda bile o boşluğu bırakmamak lazım ki dışarıda şeytana çok yer bırakmamış olalım. Aramıza girmesin, bizim aramızı bozmasın, toplumun arasını bozmasın, toplumları kutuplaştırmasın, halkı kutuplaştırmasın, birbirine kırdırmasın, bölmesin, düşman haline getirmesin. İşte toplumun bu birliği, bütünlüğü açısından namazı cemaatle kılmak önemli. Cemaat halindeyken de safları bu şekilde bir birbirine kenetlenmiş yapı gibi oluşturmak da bu açıdan çok çok önemli. Nereden nereye diyoruz yani aslında? Nereden nereye? Bir namazın cemaatle eda edilmesi, cemaatin saf düzeninin sıkı tutulması ve buradan da topluma yansıyan bir birlik, beraberlik ruhu. Diyebilirsiniz ki, diyebiliriz ki bu kadar e, namaz kılınıyor, bu kadar insan cemaatle namaz kılıyor, camiler var, bazı cam, cam, camiler tıklım tıklım doluyor, binlerce insan. Fakat neden bir birlik, bütünlük oluşmuyor? Diyebilirsiniz, aklımıza da gelir bu. Belki bunun ekstra şeyleri var, tesirleri var, bilemiyoruz. Yani gerçekten belki de saf tutulmuyor. Gerçekten ona dikkat edilmiyor. Şuurluca, bilinçli bir şekilde saflar meydana getirilmiyor. Ve bu şuursuzluk, bu bilinçsizlik ne kadar insanlar yan yana gelip namaz kılsalar da topluma yansımıyor. Topluma birlik, beraberlik şeklinde yansımıyor. Eğer biz safları şuurlu tutsak, bilinçli tutsak, niye böyle duruyoruz? Kimin huzurunda duruyoruz? Kimin arkasında duruyoruz? Ee, bu işin sevabı nedir, hikmeti nedir? Bunların hepsini bilerek, mülahazaya alarak zihnimizde Saf tutsak bunun mutlaka topluma yansıyacak bir, bir şey olacaktır, bir havası olacaktır. Mutlaka toplumda bu birlik, bütünlük görülecektir. Eğer dağınıklık varsa, bölünmüşlük, parçalanmışlık varsa bu büyük oranda camilerde bir araya gelemeyişimizden kaynaklanır. Camilerde bir araya geldiğimiz halde bunlar oluyorsa bu da işte o bir araya gelmeyi bilinçli, daha şuurlu, daha bilinçli halde, halde yapamayışımızdan kaynaklanıyordur. Allahu alem. Evet, bu konularda ne kadar, ne kadar bilinçli, şuurlu hareket edersek bu mutlaka toplumumuza da yansıyacaktır, ailelerimize de yansıyacaktır. Hatta diyebiliriz ki e, yeryüzündeki bütün Müslümanlar içerisine de yansıyacaktır. Belki devletler arası ilişkilere de yansıyabilecektir. Evet, saf düzeninden bahsediyoruz, cemaat düzeninden bahsediyoruz. Saf düzeninde ya da cemaatle namaz kılarken cemaati bozan, bozan bazı durumlar oluyor. Mesela imamın önüne geçmek cemaatle namazı bozar. O insanın tekrar e, cemaatle namaza durması lazım. Arkaya geçerek namaza yeniden başlaması lazım. İmamın bir yöne, cemaatin de bir yöne durması cemaatin namazını bozar. Ya dönüp imama tabi olmaları lazım namaz esnasında ya da bunu birisi ikaz etmişse namazlarını bozacaklar. E, imama tabi olacaklar aynı istikamette. Erkek cemaatin içerisinde bir kadın bulunursa, birbirlerine temas ederlerse kadının iki yanındaki erkekle kadının bir arkasındaki erkeğin namazları bozuluyor. Bu genel olarak böyle kabul edilmiş. Bunun namazı bozmadığını söyleyen ulema da var ama genel itibariyle Hanefi mezhebinde üç kişinin namazı bozuluyor. Kadının namazı bozulmuyor. Böyle bir durum belki çok yaşanası bir durum değil ama bazen sıkışık yerlerde bunlar meydana gelebilir. Cenaze namazında çok bir mahzur yok. Onda namazın bozulması gibi bir durum söz konusu değil ama beş vakit namazlarda, cuma namazında bu tür pozisyonlarda üç erkeğin namazı bozuluyor. Cemaatin imamı duymaması durumunda da cemaatin namazı bozulur. Neden? Çünkü imamın nasıl hareket ettiğini bilmez. Şu an rükûda mı, secdede mi, kıyamda mı bunu bilmeyen insan cemaatte imama nasıl tabi olacak? Nasıl tabi olacağını bilmeyen insanın tabii ki e, cemaatle namazı bozulur. Bir de cemaatin normalin ötesinde safların birbirinden ayrı olması. Cemaat e, cami içinde safların ayrı olması namazı bozmaz. Yani ta mahfilde, mihrapta e, namaz kılarken mahfilde müezzinin tek başına namaz dur, namaza durması cemaatle namaza mani değil. Ya da ta arkada, caminin arkasında bir insan imama tabi olsa, arada büyük bir boşluk olsa bu da yine cemaatle namaza mani değil. Caminin içinde bu pozisyonlarda namaz bozulmaz. Ama caminin dışında bir insan yoldayken mesela imama tabi olsa bu cemaat olmaz. Çünkü arada normal bir saf düzeni yok.
Ve caminin içinde de değil. Dolayısıyla bu cemaat cemaat olmaz, cemaatle namaz bozulur. Bu insanın namazını bozup gidip caminin içinde bir yerde imama tabi olması gerekir. Evet sevgili izleyiciler, namazda, cemaatte saf düzeninden bahsettik. Erkekler arasında saf düzeni, erkekler, çocuklar ve kadınlar arasında saf düzeni, bunlardan bahsettik. Ve ayrıca cemaatle namaza neler mani olur, neler bozar, bunlardan da kısaca bahsettik. Ek bir kısım bilgiler de vermiş olduk aralarda. İnşallah bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Türkiye'de iktidar, din işlerinden sorumlu devlet kurumu vasıtasıyla ülkenin en geniş tabanlı sosyal hareketlerinden birini tekfire varacak kadar ağır ithamlarla suçladı ve hizmet hareketi hakkında bir rapor yayınladı. Wise Institute bünyesindeki ilahiyatçı uzmanlardan oluşan bir araştırma ekibi, Diyanet'in yayınladığı bu raporu pek çok yönden inceleyip analiz etti. Bu analizde söz konusu raporun tamamen içi boş ithamlardan oluşan, çarpıtılmış bilgilerle dolu ve ön yargılı bir metin olduğu bütün netliğiyle ortaya kondu. Ayrıca bu rapor vesilesiyle Türkiye'de halen yaşanmakta olan iktidar-din ilişkilerinin acı hikayesi de açığa çıkmış oldu. Diyanet'in Hizmet Hareketi raporu üzerine bir inceleme, Devletin Tahakkümünde Din kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.